Ve o yüzden
Öğrenciler eksik kalıyor bayağı.
A, A'dan
Bazı yerlerde altmış beş tane kayıt olmuş. on beş tane.
A, A'dan Z'ye şey olması lazım. Şimdi biz burada uygulama esnasında şöyle bir yaş, şöyle tut, şöyle.
Cihazı döndür, canlı telefonu döndüreceğim.
Bak şu. Şöyle. Heh. Biz burada objemizi su yeşiline boyadık. Sonra poşet doku yaptık. Pirinç dekupajımızı yapıştırdık. Hatta kenar kısımlarında da parçalı yaptık. Bu parçaların üzerine pastel rölyefimizin içine petrol mavisini damla olarak yerleştirdik. Ve yatay spatula ile şu şekilde bir geçişini yapıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi zeminden dokulu olan kağıdımızı bütünleştirerek ayırmak için, dekorlamak için. Pastel rölyefimizi ince tabaka kullanıyoruz. Spatulamızı mutlaka yatay yerleştiriyoruz ki parçalı bir görüntü versin diye. Kullanmış olduğumuz desen vintage bir desen. Vintage döküntüsünü verebilmek için böyle bir geçiş yapıyoruz. Derinlik sağlıyoruz. Tabağımda tam karıştırmadım. Özellikle yer yer geçişleri olması için. Bütünlük sağlaması için üst kısımda da çok az kullanıyorum. Duvar dökülmüş, aralarında arka plandaki resim çıkıyormuş ifadesi ver, veriyoruz.
Bunu aynı zamanda oldu da yapıştırırken bir hani büzüşme, yırtılma gibi bir durum varsa onu da telafi etmek için kullanabiliriz.
Özellikle peçete kullanırken çok yırtılmayla karşılaşabiliriz. Bu kolay.
Evet, pirinç de olsun.
Hı.
Evet, evet, evet.
Peçete de çok.
Veya e, e, elinizde yırtık parçası kalmıştır. Hani, a, e, kullandığınız malzemenin kenarı köşesi kalmıştır ve o desen etkisi hoşumuza gidiyorsa bu şekilde gömme işlemiyle bütünleştirebiliriz.
Hı hı. Patlattı orayı resmen.
Şimdi pirinç dekupajı koyu zemin üzerine uyguladık burada. Yani no, direkt beyazın üzerine veya e, net poşet doku üzerine uygulamadık. Geri plana atmak için.
Hı hı. Evet.
Sadece hafif krem rengiyle eskitme yapmıştık. Country çalışma için. Burada hani parçalı bir dekupaj olduğu, pirinç dekupaj olduğu fark edilmeyecek hale getirildi. En büyük özelliği spatulamızı dik yükleme yapıp az miktarda üzerine malzemeyi alıp yatay olarak malzemeyi salmak. Uygulamanın en önemli püf noktası bu.
Şöyle buradaki maviliği dekopa-, klasik dekopajımızı yaptık. Zeugma pastoreliflerle geçişlerini yaptık. Oksit sarıyla pudralamayı yaptık. Pastorelifle filtre ve geçişleri yaptık. Şimdi ön taraftakiyle yan tarafların uyumunu sağlamak için aynı hazırladığımız pastorelifi gelip aynı.
Aynı rengi.
Devam et.
Yazıyor herhalde, duruyor sürekli.
Sen de oraya bas. Şimdi onu şey, WhatsApp'ta süresi dolmuştur. Tamamen sessizliğe de alamıyorum WhatsApp'ı.
Hmm.
Az bir malzemeyle ne kadar çok iş gördük değil mi?
Aynen. Evet.